Yaşanan, yani bizim toplumumuzda, Türkiye'de yaşanan en büyük kirlilik, en tehlikeli değer yozlaşması, ne pahasına olursa olsun para kazanmak iyidir anlayışının egemen olması. Ve yine aynı bölümde söylediğiniz bir başka e, noktada, belirttiğiniz bir başka noktada, herkes hiç çalışmadan, hiç başarmadan, hiç hak etmeden örneğin bir beyin cerrahının, bir bilgisayar mühendisinin saygınlığını ve yaşam standardını istemeye başlıyor diyorsunuz. Ve bunu toplumumuzda yaşanan en büyük kirlilik olarak gösteriyorsunuz.
Evet e, ve maalesef buna katılmayı da sürüye katılmak olarak niteliyorum. Çünkü e, bin dokuz yüz seksenlerden beri hızlanan, daha önce de temelleri görünen ama bin dokuz yüz seksenlerden beri hızlanan bir köşeyi dönme e, anlayışı var. Şimdi bu köşeyi dönme anlayışının yansıması da son zamanlarda televizyon ekranlarında iyice görünüyor. Baktığınız zaman Türkiye çılgınlar gibi eğlenen, <laughs> göbek atan, ceket yakan, işte tabak kıran, her, her gece bilmem e, şeylerde, gece kulüplerinde kimin eli kimin cebinde belli olmayan bir ülke görünümünde. Maalesef bu böyle bir sıradanlık haline geldi ve baktığınız zaman bütün işte çocuklar bile türkücü olmak istiyorlar.
Evet.
Bütün genç kızlar işte manken olmak istiyor, film artisti olmak istiyor, sunucu olmak istiyor. Zannediyorlar ki e, örneğin sizin bulunduğunuz koltukta oturmak işte birazcık saçını yaptırırsa, biraz da yüzü güzelse olur. Ondan sonra geliyor ilk programda e, cehaletin eçeli cühala, yani cahillerin daha cahili potlar kırıp her şeyi rezil ediyorlar tabii. Çünkü bunlara bu sürü muamelesinde onların yöneticileri de böyle davranıyor. Yani bu böyle bir toplumda bir e, işte köşeyi dön, ne yaparsan yap, para en yüce değerdir. İşte profesyonellik hiç önemli değil. İşte klasik örnek beyin cerrahının eğitimini görmeden onun e, prestijine ve olanaklarına sahip olmak.
Evet. Yani çalışmadan zengin olmak, başarmadan saygın olmaya çalışmayı.
Evet. Evet. Biraz daha ileri gidelim. Kitabı okumamak, arka kapağına şöyle kitabın bakıp o konuda akşam barda ondan sonra ahkam kesmek. C D'yi dinlemeye bile tenezzül etmemek ama üstüne bakıp şarkıcı hakkında laf etmek gibi filan.
Evet.
Sıradanlık haline geldi bunlar. Ha, tabii gençken hemen eline bir sigara, hatta belki mümkünse uyuşturucu vesaire. Yani para, işte denetimsiz bir yaşam falan, böyle şey olur mu? Böyle şey olur mu? Toplumun kuralları var, ahlakı var, şeyi var. Yani feodal toplum kötü bir şey ama endüstriyel toplumun kuralları ve değerleri var. Ona uymak lazım. Bu değerler ve kurallar bir, profesyonelliği, iki, hem profesyonel ahlakı hem kişisel ahlakı ge- gerektiren kurallardır. İşte kızlarıma diyorum ki Türkiye o kadar köşe dönücü bir toplum haline aldı ki bütün herkes sıradan oldu. Köşe dönmekle, elinde sigara, barlarda dolaşıp işte bir yüzeysel kültür sergileyerek siz Sıradan olmayın. Bir, bir şeyleri bilin.
Hak ederek kazanın. <laughs> Evet.
Yani mesela iyi fotoğrafçı olun, iyi resim yapın.
Evet.
Zaten çünkü onlar iyi öğrenci, benim ondan kuşkum yok. Ama bu, bu sıradanlık haline alan köşe dönücülüğe karşı çıkın. Kendi kişiliklerinizi, kimliklerinizi özerk, özgür, kurallı ve saygın bir şekilde geliştirin. Böylece sürüden ayrılırsınız diyorum.